Merhabalar, bugün ıspanak sapı yapıyorum. Ispanağın şu kök kısımları, oraları sadece doğradım, temizledim, yıkadım. Şimdi bununla ilgili bir yemek yapacağım. Bir tencerenin içine 1 yemek kaşığı tereyağı koydum. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Bu arada ocağı da yakıyorum. Bunları bir adet büyük soğan, kuru soğan doğradım. Onu kavuracağım. Soğan kavrulduktan sonra kıymayı ekliyorum. Kıymayı da kavuracağım soğanla birlikte. Kıyma kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı salçayı ekliyorum. Karıştıracağım. Ondan sonra da baharatları. Şimdi ıspanakları ekliyorum. 1 kilo ıspanak kullanmıştım. Sadece sap kısımlarını kullanıyorum. Yapraklarını kavurmak için ayırdım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Böyle kabarık durduğuna bakmayın. Birazdan inecek bunlar aşağıya. Orta ateşte pişmesini bekleyeceğim. Artık ıspanaklar iyice dibine indikten sonra yarım çay bardağı bulgur ekliyorum. Pirinç de ekleyebilirsiniz. Ben bulgur sevdiğim için bulgur ekledim. Biraz karıştıracağım. Biraz da su ekleyeceğim. Üzerini geçecek kadar. Çünkü bulgur suyu çekecektir. Şimdi kapağını kapatıp orta ateşte pişmesini bekliyorum. Yemeğimiz pişti. Üzerine sarımsaklı yoğurtla çok güzel, muhteşem ikili oluyorlar. Denemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.